Kür attım ben sana. Durma.
Tamam. Aldım onu da.
Al. Sablo. Sablo adam.
Aldım onu da.
Fulledim ben seni. Çift sap yaptım. Sabım yok, ona göre oyna.
Tamam. Bu da birinci sabını harcadı.
Sablı, merak etme.
Aldım bunu.
Dön vur ona. Dön vur ona.
Aldım bunu.
Dön vur ona.
Tek yedi.
Dön. Vur.
Aldım bunu.
Vur. Tam vurma. Basma basma.
Aldım bunu. Basmadım kanka. Tamam. Tamam, nasıl attı?
Kür attım.
Saldım. Bunu aldım.
Priest hazır ol. Ası gel.
Evet.
Vur.
Kızma hayata baktığın ayna bile sana küsmüşse. Sormadın ama sen, ben söyleyeceğim, cevabı da sende. Haber gelmedi senden bir haber.
Burak çekmem lazım.
Otur kalk yap o zaman.
Otur kalk dinlemiyor ki.
Tamam sen çek duratını, bir şey olmaz oğlum.
Gel kanka şey deverelim. Evet, kür de verelim.
Adam sana vuruyor ki.
Çek beni Sinan.
Demiyorum ki.
Pusta nasıl çekecek oğlum adam sana?
O salağa bak.
Ha bu şey bak ya.
O hala orada mısın sen bıraktığım yerde? Gözlerime inanamıyorum Allah'ım, gerçek mi bu? Dağ gibi bir gurur, dimdik mağrur, heybeti kalıbı meşhur. Şaka gibi bir durum,
Sap.
Ali saat kürü geldi. Kapta.
Yatlı. Sana atacak, ona göre bak. Adam asas yaklaşıyor sana.
Halbuki uçuyordun göklerde. Tersine mehter bir ileri iki geri, şimdi bu halinle. Kızma hayata baktığın ayna bile sana küsmüşse. Sormadın ben söyleyeceğim, cevabı da
Geldi mi Malis'e? Kür geldi mi?
Kürü geldi. Hı hı.
Gelmedi senden bir haber, merak ettik.
Aldım bunu.
Öldün mü endişelendik.
Lup açtım. Kapı patladı. Cephe var.
Hayat çok zor hele yalnız.
İndir o adam canı.
Yüzden vuruyor. Gene patladı ama. Aldım bunu.
Sap. Dikkatli ol.
Ben 20. Aldım bunu.
Sabım yok, ona göre. Bana minör.
Sanat. Minör.
Tamam, ben kürümü Allah'tan erken aldım. Sana gelecek, dikkatli ol.
Tamam, sap atarsın çık.
Sablı. Kürünü rahat al.
Bir aldım.
Aldım kür.
Güzel.
Var mı skill'in?
Var.
Tamam.
Sap bekle. Sapını harcadı. Hazır.
Priest'i koş. Vur. Vur Priest'e.